Başladım. Ölüm çok soğuk bir şey ve Allah düşmanın başına vermesin. Ama ikili ilişkiler konusunda şunu anlamış oldum. Bu hayatta bizi gerçekten çıkarsızca, yalnızca seven annemiz ve babamız var. Çünkü çevremize baktığımız zaman bu eşimiz ya da yakın arkadaşlarımız bizi sevmek için bir neden ararlar. Eşimiz, örnek veriyorum, işimiz dolayısıyla, fiziğimiz dolayısıyla, ağzımızın laf yapması dolayısıyla ya da mesleğimiz dolayısıyla. Aynı şekilde arkadaşlarımız, sosyal statümüz ya da bizim sevecenliğimiz vesaire. Ama ailemiz, biz işsiz de olsak, başarısız da olsak, güçsüz de olsak, aciz de olsak her şeye rağmen şartsız ve koşulsuz bir şekilde bizi severler. Ve ben bunu annemi kaybettikten sonra anladım. Ve sonra dönüp geçmişe baktığımda dedim ki ikili ilişkilerim anlamında üzüldüğüm ne varsa ya da bu hayatta gerçekten üzüldüğüm ne varsa hepsi boş.
Hepsi boş geldi.